Borsalarında nelere yatırım yapabilirim? Amerikan borsalarını veya Borsa İstanbul'da yatırım yaparak finansal özgürlüğe ulaşmayı veya pasif gelir elde etmeyi amaçlıyorsan bu üç çeşit yatırım aracı hakkında detaylı bilgiye sahip olmak çok önemlidir. Hisse senetleri, borsa yatırım fonları ve borsa tahvilleri. Neden borsaya yatırım yapmalıyım? Geleceğini garantiye almak istiyor olabilirsin. Ama bunu sadece birikim yaparak başarmak biraz zor olabilir. Yatırım gelirinin senin için çalışıp sana daha fazla para kazandırmasıdır. Biz para kazanmak için bu kadar çalışırken paramız neden bizim için çalışmasın? Borsaya hakim olmak ve hangi araca yatırım yapacağına karar vermek bu yolculukta atman gereken ilk adımlar. Peki borsada nelere yatırım yapılmalı? İşte bu sorunun cevabı tam da bu yazıda. Bu yazıda neler öğreneceğiz? Amerikan borsalarında nelere yatırım yapabilirim? Hisse senedi nedir? Borsa yatırım fonu ve türleri, borsada işlem gören devlet tahvilleri. Amerikan borsalarında nelere yatırım yapabilirim? Dünyanın en büyük ilk iki borsası olan Nasdaq ve New York borsalarının diğer borsalara göre en büyük avantajı, dünyanın en büyük Amerikan şirketleriyle birlikte Çin, Almanya, Danimarka gibi birçok ülkedeki şirketleri altın, gümüş ve petrol gibi değerli madenleri bünyesinde barındırmasıdır. Bünyesinde bulundurduğu 10.000'e yakın hisse senediyle teknoloji dahil onlarca farklı sektöre yatırım yapabilecek muazzam genişlikte bir alan sunmaktır. Amerikan borsalarındaki yatırımları bu gibi birçok farklı alanda tercih doğrultusunda oluşturabilirsin. Sektörel yatırım, gelecekte parlayacağını veya daha çok büyüyeceğini düşündüğün bir ana sektöre veya alt sektöre yatırım yapabilirsin. Tarım, sağlık, perakende veya teknoloji gibi birçok ana sektörün yanında yapay zeka, elektrikli araçlar, blockchain, biyoteknoloji ve e-ticaret gibi alt sektörlerde bulunan şirketlere de yatırım yapabilirsin. Hangi sektöre yatırım yapacağım diye düşünüyorsan eğer, senin için 3 ana sektör örneğimiz var. Gelecek demek teknoloji demek diyorsan eğer, yapay zeka, yarı iletken çip, yazılım, blockchain ve robotik gibi birçok sektör ve iş alanını inceleyebilirsin. Sürdürülebilir bir gelecek, yeşil ekonomi demek diyorsan eğer, elektrikli araçlar, güneş enerjisi ve yenilenebilir enerji alanlarını inceleyebilirsin. Tıp alanındaki teknolojik ilerleme sürekli devam edecek diyorsan eğer, biyoteknoloji, ilaç ve sağlık sektörlerine göz atabilirsin. Hisse senedi türlerine göre yatırım. Yatırım yapmadan önce beklentilerimizi ve hedeflerimizi iyi inşa etmemiz şart. Bu doğrultuda yatırımlarımızın vadesini yani süresini belirlememiz gerekiyor. Bu süreyle ters orantılı olarak da risk beklentimizi belirlemeliyiz. Örneğin hedefimiz finansal özgürlük, bekleme süremiz uzun dönem 10 yıldan fazlaysa risk algımız da daha yüksek olacaktır. İşte bu beklentilerimiz ve yatırım süremize göre hisse senetleri seçerek yatırım yapabiliriz. Örneğin uzun vadeli ve görece daha düşük riskli bir yatırım yapmak istiyorsak defansif hisseler bizim için büyüme hisselerine oranla daha doğru bir seçim olabilir. Amerikan borsalarındaki en büyük şirketlere yatırım yaparak görece daha güvenli bir yol seçmek isteyebiliriz. Riski karşılaştırmalı olarak daha düşük olan bu stratejilerin getirisi de daha düşük olacaktır. Diğer yandan hisse fiyatı 1 doların altında olan, piyasa değeri en küçük şirketlere yatırım yaparak karşılaştırmalı olarak daha riskli bir yatırım stratejisinde uygulayabilirsiniz. Bu yatırım stratejisinin riski daha yüksek ama getirisi de karşılaştırmalı olarak daha yüksek olacaktır. Bunun gibi birçok farklı risk ve getiri tercihine yönelik hisse senedi türlerini bulabilirsin. Yani ayrıca bu yatırım stratejilerini incelemek için nasıl yatırım yapabilirim içeriğimizde bakabilirsin. İşin uzmanlarına yatırım. Eğer hiç araştırma yapmakla uğraşmak istemiyor veya hangi sektörün, şirketin veya teknolojinin geleceğini şekillendireceğinden tam emin olamıyorsan direkt bu işin uzmanları neler yapıyor buna bakabilirsin. Sıfırdan milyar dolarlık bir teknoloji imparatorluğu inşa eden Bill Gates veya Omaha'nın kahini olarak adlandırılan efsanevi yatırımcı Warren Buffett gibi bireysel yatırımcıların portföylerini inceleyebilir. Bu insanlar hangi şirketlere ve sektörlere yatırım yapıyorlar, bunları takip edebilirsin. Warren Buffett ve Bill Gates'in portföylerinde ve içerisindeki hisselere bakabilirsin. Kişiler her zaman yanılabilir. Ben dev kurumlara bakmak istiyorum dersen de toplamda 10 trilyon doların üzerinde yönettikleri varlıklarla BlackRock ve Vanguard kurumlarının yönettiği fonlara bakabilir. Bu kurumlar hangi şirketlere ve sektörlere yatırım yapıyor, bunları takip edebilirsin. Analiz tavsiyelerine yatırım. JP Morgan, Morgan Stanley, Citibank ve Barclays gibi dünyanın en büyük yatırım bankaları, aracı kurumları ve portföy yönetim şirketlerinde çalışan analistler Amerikan borsalarında işlem gören şirketler için fiyat hedefi tahminlerinde al, tut veya sat gibi önerilerinde bulunurlar. Doğal kaynaklara yatırım. ABD borsalarında sadece şirketlere yatırım yapmak zorunda değilsin. Nasıl? Birden çok ham maddeyi portföyünde taşıyan fonlar sepet gibi düşünebilirsin. Bu fonlara yatırım yaparak altın ve gümüşten buğday ve lityuma kadar birçok emtiaya yani ham madde ve doğal kaynağa yatırım yapabilirsin. Ne işe yarar? Ekonomik genişleme ve büyüme zamanında hız kazanan hisse senetleri kriz, kıtlık ve savaş dönemlerinde bu hızını kaybeder. Böyle zor zamanlarda piyasaların ilgi odağı haline gelen emtialar yatırımcılara portföylerini çeşitlendirme ve duraklama dönemleriyle mücadele etme imkanı sunar. Global buğday yetiştiricisi olan bir ülkede çıkan savaş veya ihracat, yurt dışına satış yasağı buğdayın küresel fiyatını artırabilir. Böyle bir olay karşısında buğday fonları gıda krizi gibi ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya yatırımcıların pozisyon almasını sağlayabilir. Yatırımcılar neye dikkat etmeli? Korkunun zirveye çıktığı kriz anlarında emtiaların fiyatları hızla şişebilir. Yapay olarak fiyatları şişmiş bu emtiaları satın almak ise yatırımcıların zarar etmesine neden olabilir. Yatırımcılar böyle durumlarda siyasi ve ekonomik iklimi çok iyi okuyarak krizlerin gidişatını iyi gözlemlemeli ve buna göre yatırımlarını yöneltmeli.
Dünya borsalarına yatırım. Amerikan borsalarına dünyanın farklı ülkelerindeki borsalarına da yatırım yapılabileceğini biliyor muydun? Evet, kesinlikle şaka yapmıyoruz. New York borsasında işlem gören borsa yatırım fonlarına, Norveç'ten Güney Kore'ye kadar birçok yabancı ülkenin borsasına yatırım yapabilirsin. Nasıl? Bahsettiğimiz bu yatırım fonları ilgili ülkenin borsasında işlem gören hisse senetlerine yatırım yaparak aslında yatırım fonunu aldığımızda o ülkedeki hisse senetlerini almış olmamıza olanak sağlıyor. Bunu içerisinde yabancı ülke hisse senetleri bulunan bir sepeti almak gibi düşünebilirsiniz. Yani X ülkesi yatırım fonunu alarak o ülkenin borsasında bulunan birçok hisse senedine toplu olarak yatırım yapmış olursunuz. Bu sayede hızlı büyüyen ekonomilere, gelişmekte olan ülke ekonomilerine veya gelişmiş ülke ekonomilerine yatırım yapma fırsatı elde edersiniz. Amerikan borsalarının kendisine yatırım. Binlerce hisse senedi ve yatırım fonu arasından hangisini tercih edeceğine karar veremedin mi? Araştırma yapacak zamanın ve bilgin yok mu? Çözüm basit. Borsanın kendisine yatırım. Eğer yukarıda bahsettiğimiz endişeler ve kararsızlığa sahipsen yüzlerce hatta binlerce şirketi içerisinde bulunduran borsa endeks yatırım fonlarına bir göz atabilirsin. Böylece seçim derdini ortadan kaldırarak tek bir pay alımıyla Nasdaq veya New York borsasındaki tüm hisselere yatırım yapmış olursun. Amerikan borsalarında nelere yatırım yapabileceğimizi öğrendik. Amerikan borsalarındaki yatırım yolculuğunda sana rehberlik etmesi için hazırladığımız içeriklere ulaşabilirsin. Detaylı bilgi sahibi olabilirsin. Şimdi de yukarıda bahsettiğimiz iki kavrama yakından bakalım. Hisse senedi nedir? Bir şirket sermayesine ana para eşdeğeri olan kıymetli evraklara hisse senedi diyoruz. Hisse senetleri şirketlerin mülkiyetlerini temsil eden ve şirket ortaklarında bulan belgelerdir. Yatırımcı olarak eğer bir hisse senedine yatırım yaparsan aslında o şirketin bir parçasına ortak olmuş olursun. Bir düşün, elinde 10 adet Apple hissesi varsa aslında Apple'ın herhangi bir fabrikasındaki herhangi bir makinesi sana ait gibidir. Bu yüzden hisse alacağın şirketi, yani hangi şirkete ortak olacağını iyice araştırman gerekir. Hisse senedi nasıl alınır? Yatırım amacına ve riskine göre tercih edebileceğin birçok farklı hisse senedi türü vardır. Midas uygulamasında da bulup yatırım yapabileceğin 10.000'e yakın hisse senedi içerisinden en temel hisse senedi türlerine bakalım. Starbucks, Apple, Nike, McDonald's gibi büyük markaların adlarını yazıp aratabilir. Hisse detay sayfasındaki 5 yıllık fiyat hareketlerini inceleyerek en çok kazandıran hisse senetlerine yatırım yapabilirsin. Hangi hisse senetlerine yatırım yapabilirim? Temel olarak 5 çeşit hisse senedi türü bulunmakta. Bunlar büyüme, değer, temettü, döngüsel ve defansif hisse senetleridir. Bu hisse senedi çeşitlerine dair detaylı bilgi edinmek ve örnek hisse senetlerinin performanslarını görmek için hisse senedi nedir içeriğimize göz atabilirsin. Borsa yatırım fonu nedir? Yatırım bünyesinde yeni adım atan kişilerin ortak endişeleri arasında zaman birikim bilgi üçgeni yer alır. Genellikle şu endişeler kişileri yatırım yapmaktan alıkoyar. Yatırım yapmaya ve borsayı takip etmeye yeterli zamanım yok. Yatırım yapacak yeterli birikimim yok. Yatırım yapacak kadar bilgim yok. Yatırım fonları tam olarak bu sorunlara cevap olma potansiyeline sahip yatırım dünyasına yeni girmiş yatırımcı adaylarının ilk durak noktası. Yatırım fonları daha iyi anlayabilmek için kısa bir süreliğine finans dünyasına uzaklaşalım.
Dışarıdayız ve canımız buz gibi bir meyve suyu içmek istedi. Bunun için kafeye giderek siparişimizi verdik. Kafenin aşçısı hemen blenderını aldı, içine süt, muz, çilek, ananas gibi istediğimiz malzemeleri ekleyerek karıştırdı. Sonra bize homojen bir şekilde içeceğimizi ikram etti. İşte buradaki meyve suyu yatırım fonudur. İçindeki malzemeler ise fonun türüne göre değişkenlik göstererek hisse senedi, farklı fonlar, altın ve gümüş gibi değerli madenler, petrol ve doğalgaz gibi emtialar veya ABD tahvilleri gibi çeşitli finansal yatırım araçlarıdır. Meyve suyunu hazırlayan aşçı ise yatırım fonunu hazırlayan finans uzmanıdır. Yatırım fonları çeşitlendirilmiş yapıları ve finans uzmanları tarafından yönetilmeleriyle yeni yatırımcıların endişelerine çözüm olmayı hedefler. Eğer borsaya yatırım yapmak istiyorsan ama neye yatırım yapacağına karar veremediysen yatırım fonları sana yardım edebilir. Borsa yatırım fonları ise borsada alım satım yapabildiğimiz yatırım fonlarıdır. Borsa yatırım fonu satın almak istiyorsan hisse senedi satın alırken olduğu gibi bir aracı kuruma ihtiyacın olacak ve bu kurum üzerinden talimat vermen gerekecek. Özetleyecek olursak yatırım fonlarına yatırım yaparsak aslında içindeki tüm araçlara da yatırım yapmış olursun. Bu sana ne sağlar? Portföyünü çeşitlendirerek tek bir yatırım aracında oluşan ani düşüşleri diğer araçlardaki yükselişler dengeleyebilir. Yani yatırım riskini azaltma potansiyeli bulunur. Yatırım fonları sayesinde normal şartlarda yatırım yapamayacağın petrol, doğalgaz, çelik ve bakır gibi ürünlere bile yatırım yapabilirsin. Riskini daha da azaltmak istersen direkt bir borsa endeksine yatırım yaparak aslında tek seferde yüzlerce farklı şirkete yatırım yapabilirsin. Senin yerine yatırımlarını finans uzmanları yönetir. Eğer ilgilendiğin yatırım hedefi için gereken araştırmaya zamanın yoksa, bu konuda kendini yeterince bilgili hissetmiyorsan yatırım fonları senin için en uygun araç olacaktır. Yatırım fonları şeffaflıklarıyla da öne çıkar. Bu ne demek? Borsa yatırım fonlarının içinde hangi hisse senetlerinin olduğunu görebilir. Böylece fonların tam olarak hangi menkul kıymetleri içerdiğini bilerek yatırım tercihine göre hangi yatırım fonlarını satın alacağını belirleyebilirsin. Borsa yatırım fonu çeşitleri aslında satın alabileceğin birçok farklı temaya sahip fon çeşidi vardır. Bunlara tematik fon adı verilir. Örnek bir yatırım fonu listesi. Hisse senedi fonları, yüksek temettü fonları, değerli maden fonları, altın, gümüş, platin, paladyum, petrol ve doğalgaz fonları, blockchain teknolojisi fonları, oyun sektörü fonları, sağlık sektörü fonları, teknoloji sektörü fonları, emlak sektörü fonları. Yatırım fonu getirileri ve temettüleri ise bu fonların özelliklerine göre ve yönetimlerine göre değişkenlik gösterir. Peki borsa yatırım fonlarının hiç dezavantajı yok mu? Elbette var, ancak bu dezavantajlar diğer tüm yatırım araçlarında olduğu gibi senin yatırım hedefine ve deneyime bağlı olarak olumlu ya da olumsuz olarak değerlendirebileceğin unsurlardan oluşuyor. Maliyetleri biraz daha fazla. Bir hisse senedi için yönetim ücreti ödemezken borsa yatırım fonları finans uzmanları tarafından yönetildiği için getirisi üzerinden %0,5 veya %0,1 gibi yönetim ücreti ödenir. Buna yatırım fonu katılma payı veya yatırım fonu yönetim ücreti denir. Bu nedenle belirli bir hisse senedine yatırım yapmakla karşılaştırıldığında yatırım fonları daha maliyetli. Yatırım fonları için aynı zamanda vergi kesintisi de yönetim ücretiyle beraber otomatik olarak alınmakta. Bonus: borsada işlem gören tahvil veya senetler.
Borsalarda sert dalgalanmalar olsa bile devlet tahvilleri veya borç senetleri sabit faiz getirileriyle bu dalgalanmalardan etkilenmezler. Öte yandan hisselere kıyasla risk ve getiri nitelikleri daha düşük. Tahvil ve senetler faiz ödemelerini genelde belirli bir program dahilinde yapar. Bu da güncel bir gelir ihtiyaçlarını veya emeklilik gelirleri gibi ileriye dönük mali ihtiyaçlarını karşılamak isteyen yatırımcılar için öne çıkan bir özelliktir. Borsada işlem gören devlet tahvilleri ise bir aracı kurumdan alabileceğin devlet tahvilleridir. ABD borsalarındaki devlet tahvillerinin faizlerinden federal vergi kesilir ve faiz eyalet ve yerel vergilerden muaf tutulur. Ayrıca likit yatırımlar olduğu için de borsada alınıp satılarak nakit para ihtiyacını karşılar. Bu yazıda hisse senetlerini, hisse senedi türlerini, yabancı borsa yatırım fonunu, borsada işlem gören devlet tahvillerini ve borç senetlerini öğrendik. Temettü nedir? Temettü hisseleri nasıl alınır?